Merhaba kıymetli hocalarım. Bugün on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemiyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Bu dönemde amaç toprak bütünlüğünü korumak, sömürge ve milliyetçiliği engellemek olmuştur. Osmanlı Devleti'nin dağılma nedenlerini iki ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan bir tanesi sanayi devrimi, bir diğeri de Fransız İhtilali. Sanayi devrimi İngiltere'de başlamış. Manchester şehrinde buhar gücü ön plana çıkıyor. Seri üretim ve makineleşmenin arttığını görüyoruz. Ham madde ve pazar arayışına neden olmuş. Bu da sömürgecilik kavramını ortaya çıkartacak. Peki Osmanlı Devleti'ne sanayi devriminin etkisi nasıl olmuştur? Osmanlı Devleti'nde loncalar çökme noktasına gelmiş. Yani esnaf örgütlenmeleri. Osmanlı Devleti'nde lonca eşittir esnaf örgütlenmeleriydi. Artmış. Kuzey Afrika ve Orta Doğu toprakları bu dönemde işgal edilmiş. Cezayir ilk işgal edilen yerdir. Fas Fransa tarafından işgal edilmiş. Tunus gene Fransa tarafından işgal edilmiş. Mısır İngiltere tarafından işgal edilmiş. Trablusgarp'a da daha sonra İtalya saldıracak. Bir diğer önemli olay da Fransız İhtilali. İmparatorluklar, Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde olmuştu malumunuz. İmparatorluklar bu dönemden sonra yıkılmaya başlayacak ve Cumhuriyet gelmiş. Dünyada milli egemenlik, insan hakları, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi kavramlar ön plana çıkmaya başlıyor Fransız İhtilali ile birlikte. Peki bu durumun Osmanlı Devleti'ne etkisi nasıldır? Demokratikleşme hareketlerine Osmanlı Devleti'ne bu durum zemin hazırlamıştır. Osmanlı'da milliyetçi isyanlar başlamıştır. Sırplar ilk isyan edenler, daha sonra Rumlar, Ermeniler ve Araplar isyan etmişlerdir. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi, amaç milliyetçiliği önlemek. İmparatorluklar toplanmış Avusturya Macaristan Başkanlığı'nda. Kongrede alınan kararlar Metternich Planı. İmparatorluklarda bir isyan çıkarsa diğerleri ona yardım edecektir. Rusya birinci Nikola Osmanlı'yı hasta adam olarak bu dönemde ifade ediyor. Şark sorunu hedef Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak olarak ifade edilmiş. Şark sorunu Doğu sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı'yı hasta adam olarak da Ruslar görmüşler. Bu dönemde bir dizi olaylar da gerçekleşmiş. bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz on iki yılları arasında Sırp isyanı yaşıyor, yaşanıyor. İlk isyan eden millet Sırplar. Bu sınav sorusu olarak daha önce de çıkmıştı. Ruslar Sırplara destek olmuş. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması ile Osmanlı-Rusya arasında yapılmış. Sırplara ayrıcalık verilmiş. İkinci olarak da Rum isyanı. Navarin olayı bin sekiz yüz yirmi bir bin sekiz yüz yirmi dokuz Mora'da çıkmış Navarin olayı.
E, etkili cemiyet Filiki Eterya, Avrupalı devletler Rumları desteklemiş. Lord Byron, İngiliz şairi, isyana katılıp desteklemiş ve ölmüştür. Osmanlı Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiş. Avrupalı devletler Osmanlı donanmasını Navarin'de yakmışlardır. Burada Fransa, İngiltere ve Rusya'nın anlaştığını görüyoruz ve onların oluşturmuş olduğu donanma e, Navarin'de gemilerimizi yakıyor. Bir diğeri de Edirne Antlaşması bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı ile Rusya arasında yapılmış. Buna göre Yunanistan bağımsız olmuştur. İlk bağımsız olan devlet Yunanistan, Edirne Antlaşması ile. Sırbistan, Karadağ, Romanya'ya da özerklik verilmiş. Sınav sorusu olarak gene buradan soru geldi sayın hocalarım. Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsızlığını kazanmıştır. Mısır isyanı Mehmet Ali Paşa tarafından Mora'ya karşılık istediği yerler Girit, Adana, Suriye ve Cidde reddedilince Osmanlı'ya savaş açmış. Nizip Savaşı yaş- yaşanıyor. Osmanlı Devleti ile Mehmet Ali Paşa arasında yaşanmış ve Mehmet Ali Paşa bu savaşı kazanıyor. Kütahya'ya kadar ilerlemiş ve Kütahya Antlaşması yapılmış bin sekiz yüz otuz üç yılında. Mehmet Ali Paşa'ya Girit, Suriye, Cidde, Adana verilmiş. Dördüncü olay bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yaşanan bir antlaşma. Amaç Mısır sorununu çözmek. Denize düşen yılana sarılır hesabı. Mehmet Ali Paşa'yı yok etmek için Rusya'dan yardım istemişiz. sekiz yıl geçerli olan bir antlaşma ve Boğazlar meselesi ilk kez gündeme gelmiş. Hünkar İskelesi Antlaşması ile Osmanlı Boğazlarla ilgili kendi başına son kez karar almıştır. bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Ticaret Antlaşması Osmanlı ile İngiltere arasında yaşanıyor. Amaç Mısır sorununu çözmek. Osmanlı Avrupa'nın yarı sömürgesi haline gelmiş, yani açık pazar haline gelmiştir Balta Limanı Antlaşması ile. Altıncı önemli olay bin sekiz yüz kırk yılında Londra Sözleşmesi. Mısır sorunu için toplanmış. Mehmet Ali Paşa'ya sadece Mısır bırakılmış. Mısır sorunu kesin olarak çözüme kavuşturulmuş Londra Sözleşmesi ile. bin sekiz yüz kırk bir yılında yaşanan Londra Sözleşmesi, Boğazlar Sözleşmesi ile de Boğazlar için toplanmış. Hünkar İskelesi geçersiz olmuştur. Boğazlar Osmanlı egemenliğine bırakılmış. Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile bin sekiz yüz kırk bir yılında Doğu Akdeniz'den Rus tehlikesi uzaklaştırılmış. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz otuz dokuz yılları arasında otuz yıl on bir ay üç gün hüküm süren ikinci Mahmut dönemi. Bu dönemde çok önemli ıslahatlar yapılıyor ve buradan da sık sık soru geliyor sayın hocalarım. Yönetim alanında ikinci Mahmut'un yapmış olduğu ıslahatlar, birinci olarak Divan-ı Hümayun kaldırılmış. Artık onun yerine bakanlık yani nazırlıklar kuruluyor. Tımar sistemi kaldırılmış, memurlar maaşa bağlandı.
Muhtarlıklar bu dönemde kuruldu. Muhassıllık kuruldu, yani vergi toplayan bir kurum. Müşirlik yani mareşallik sistemi de bu dönemde kurulmuş. Memurlara fes, ceket, pantolon zorunluluğu getiriliyor. Devlet dairelerine resmini astırmış ve posta teşkilatı bu dönemde kurulmuş. Polis teşkilatı bu dönemde kuruluyor. Pasaport uygulaması getiriliyor. Posta, polis, pasaport ikinci Mahmut dönemindeki yeniliklerden bazıları. İstanbul'a giriş belgesi çıkarılmış ki buna mürur belgesi deniliyor. İlk kez nüfus sayımı bu dönemde yapılmış. Sened-i İttifak bu dönemde ayanlarla imzalanmıştır. İkinci Mahmut'un askeri alanda yapmış olduğu yenilikler. Eşkinci Ocağı bu dönemde kurulmuş, Sekban-ı Cedid kurulmuş. Vakayı Hayriye diye bilinen Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması bu dönemde gerçekleşmiştir. Tarihte Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı olaya Vakayı Hayriye denir. Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu Yeniçeri Ocağı'nın yerine kurulmuş. Bektaşilik kaldırılmış, Mehter takımı kaldırıldığı yerine Mızıka-i Hümayun kuruldu. Seraskerlik, Başkomutanlık, Harbiye Mektebi bu dönemde açılıyor. İkinci Mahmut'un mali alanda yaptığı yenilikler, Maliye Nezareti Bakanlığı kurulmuş. Balta Limanı Anlaşması Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında yapılıyor. Rumi takvim kullanılmaya başlanmış. Silah ve çuha kumaş fabrikası ve fes fabrikası açılmış. Eğitim ve kültür alanında yapılan yenilikler ise ilköğretim zorunlu hale getirilmiş İstanbul'da. İlk kez Avrupa'ya öğrenci gönderilmiş. Enderun Mektebi kaldırılmış, yerine Mektebi Maarif Adliye getirilmiş. İlk resmi gazete Takvim-i Vekai bu dönemde çıkartılıyor. Sınav sorusu olarak bu soru çıktı. Hem yazılı sınavda hem de mülakatlarda çıktı arkadaşlar. Lise Mektebi Umumi Edebiye, Ortaokul Rüştiye bu dönemde açılıyor. Karantina uygulaması başlamış. İtfaiye teşkilatı kurulmuş. Tercüme çeviri odası kurulmuş. Tıbbiye Mektebi açılmıştır.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.